Adıyaman Belediyesi Şubat ayı meclis toplantısı meclis salonunda gerçekleştirildi. Açıkça şunu Mecliste yapılan oylama sonucunda kabul edilen karar doğrultusunda 450 TL'lik sınav oturum ücretlerinin Adıyaman Belediyesi tarafından ödenmesi kararlaştırıldı. Gençlerimize Aldıkları başarı... Belediye Başkanı Abdurrahman Tutter'e daha önce üniversiteyi yeni kazanan öğrencilere başarı sıralamalarına göre nakdi destek sağladıklarını hatırlatarak şimdi de YKS'ye girecek gençler için sınav ücretlerini karşılayarak onların yanında olduklarını bir kez daha vurguladı. Bütün Adıyamanlı genç kardeşlerimiz hayalleri için çalışan, ter döken tüm Adıyamanlı gençlere Adıyaman Belediye Meclisi'nden açıkça şunu söylemek isteriz. Biz Adıyaman Belediyesi olarak her zaman gençlerimizin yanındayız. Yanında olmaya da devam edeceğiz. Daha önceki meclislerimizde özellikle üniversiteyi yeni kazanan gençlerimize aldıkları başarı sırasına göre bütçemizin imkanı çerçevesinde nakdi desteği sağlamıştık. Bugün de meclis olarak YKS'ye girecek olan öğrencilerimize bir nebze katkımız olsun diye onların sınav ücretlerini karşılamak için meclisimizde tartışıyoruz, konuşuyoruz. Bu kararla Adıyaman Belediyesi olarak çocuklarımızın yanında olduğumuzu bir kez daha göstermiş olacağız. Başkan Tutter'e gençlerin eğitim yolculuğunda desteklenmesi gerektiğine dikkat çekti. Çocuklarımız her şeyin en iyisine, her türlü desteğin en güzeline layıktır. Adıyaman Belediyesi olarak biz imkanlarımız çerçevesinde, bütçemiz çerçevesinde gençlerimizin ihtiyacını, zınav ihtiyaçlarını karşılayacağız. Depremde mağduriyet yaşamış ve gerçekten belki rakam olarak küçük ama gençler için çok anlamlı ve büyük olan bu desteği Adıyaman Belediye Meclisi olarak gençlerimize vereceğiz ve çocuklarımıza bir kez daha Başarılar diliyoruz. İnşallah hayal ettikleri fakültelere geçerler. Çünkü bu çocuklar gelecekte bu kentin yöneticileri olacak, meclis üyeleri olacak. Onlara güveniyoruz. Onlara bir şekilde katkı sağlamış olacağız. Çocuklarımız için hayırlı olsun diyorum. Talebi oylarınıza sunuyorum. Kabul ederler. Kabul etmeyenler. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun.